Tünaydınn. Bebişlerimize bakın. Tipsizler. Yatışa bak. Kimin patisi o ya? Annemiz yumurta yiyor sarısını. Höpletmiş bile. Altın akşam biraz ağladı. Kabız olmuş. Ona yağ içirdim. Dün de içirdim, bugün de. Bakalım nasıl olacak. Öyle sıcakta duruyor. Ondan sonra bu kim? Bu Melle. Size bir sürprizim var. Bakın. Kim bu? <laughs> Kim gelmiş? Dombili. Dombili gelmiş, Dombili. Gezmiş gezmiş, çapkınlık yapmıştır. Üstünde toz var. Gelmiş. Ay hava yağmurlu yine. Hepsi çamur getiriyor. Siliyorum, süpürüyorum yine anne. Şimdi aklım altında, ateşi yok, ölçtüm. Biraz ağzı kokuyor ama ateş olmadığı için bir şey diyemeyeceğim. Ondan sonra <laughs> yedin mi? İşi bocu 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 bocu. <laughs> Bu şişko ne yapıyor? Al be al, hiç sevmiyorum bunları. Hiç sevmiyorum. Nisan. Nisan. Nisan sen dombili oldun ya. Aynı baba şey baba değil. Ne oluyor? Dayı, dayı, dayı. Dombili dayıya benze. Nisan sen kız mısın erkek misin? Bakalım mı? Nisan sen erkeksin. <laughs> Sen nesin bakalım mı? Sen kızsın. <laughs> Sen kızsın. Sana bakalım bir dombili. Ya ben bunda bir kararsız kaldım ama erkeğe benziyor. Şuna bakayım. Alma diyor bakın. Bu da erkek. Kaç erkek oldu ya? Saymadım. <laughs> Ay, yemiş yemeğini. Hava yağmurlu. Sobayı yaktım güzelce. Ondan sonra herkes bunun peşinde. <laughs> Şu altında canım sıkkın şimdi. Dursun Bey'deki veterinerlerde herhangi bir tahlil vesaire gibi şeyler bulunmadığı için bir manası yok oraya götürmemin. Biraz bekleyeceğim bugün, bakalım kakasını yapabilecek mi? Dur ya, çöp bu. Bekliyorum. Biraz yağ, hakiki yağ içirdim. Dün biraz yardımcı oldum. Kakasını yaptı.
Böyle işte. Stresim o. Başka yok. Domi'nin de geleceğini çok iyi bildiğim için içim rahattı. Çünkü Zeytin de aynı şeyleri yaptı. Kızgınlık döneminde biliyorsunuz. Sağlıklıysa gelmediğinde şey yapmıyorum. Dur. Dur annem, bir şey yok bunda. Allah'ım şunu kapatıp hemen şunun derdi şu şu. İçi boş annem, boş boş. Şuraya bir çöp koydum onu yiyecek diye. Ha? Hah. Çok şapşiksın ya. Hiç de büyümüyorsun.